Çocuklarımız, yarınlarımız. İnanıyorum ki bugün hepimiz coşku doluyuz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın coşkusunu yaşıyoruz. Bir ulusun yazgısının bir kişi tarafından değil, ulusun kendi tarafından belirlendiği, ulusun kendi yolunu kendi çizdiği büyük bir devrimin sevincini yaşıyoruz. Tek önderimiz Atatürk'ün ve elbette bu büyük devrimde payı olan diğer kahramanların egemenliği gerçek sahibi olan halka vermelerinin 105. yılını kutluyoruz. Onlar Kurtuluş Savaşı'ndan zaferle çıkmış, bu ulusun aydınlık bir yolda aklın ve bilimin ışığında ilerleyeceğine, çağdaş dünyada hak ettiği yeri alacağına inanarak ve bu ulusa yakışanın bir kişiye kul köle olmak değil, kendi kendisinin efendisi olmak olduğunu düşünerek bunu yaptılar. Onlar inandılar ki bu halk en nitelikli temsilcilerini ve yöneticilerini seçecek, barış, huzur ve refah içinde uygarca yaşayacak ve sizlere, yani çocuklara, yani yarınlarımıza mutlu bir ülke bırakılacak. Ne var ki bugün durup baktığımızda sizlere gerçekten güzel bir gelecek sağlamak adına yarınlarda sizlerin bizden mutlu yaşamanız için pek de bir şey yapabildiğimizi söylememiz oldukça zor. Ancak yüreğimizi kapatmaya gerek yok. Çünkü sizlerden umutluyuz. Her biriniz fırçanızı elinize alacaksınız ve bizden öncekilerin kirlettiği bu dünyayı, bu ülkeyi siz en güzel renklerle boyayacaksınız. Sizler yarını bugünden güzel, bugünden daha yaşanılır kılacaksınız. Unutmayın ki sizler bu dünyanın gerçek sahipleri, sizler soylu bir geçmişe sahip geleceğimizsiniz. Bilmeniz gereken şeyler de var elbette. Dürüst olmayı bileceksiniz. Vatan sevgisini bileceksiniz. Çalışkan olmayı bileceksiniz. Bayrak sevgisini bileceksiniz. Barışı, kardeşliği bileceksiniz. Birlik olmayı, beraber yaşamayı bileceksiniz. Onurlu olmayı bileceksiniz. Sorumluluk nedir bileceksiniz. Kurtuluş Savaşı nedir bileceksiniz.
Çanakkale'yi bileceksiniz. Sakarya'yı, Dumlupınar'ı, İnönü'yü, Büyük Taarruz'u bileceksiniz. 29 Ekim nedir bileceksiniz. Yani sevgili çocuklar, ödeviniz biraz ağır, yolunuz uzun. Bizler bu ödevde pek de geçer not alamamış olsak da inanıyorum ki sizler hep yıldızlı başarılarla yürüyeceksiniz. Uygarlığın ve barışın yolunda. Atatürk size güvendi. Biz de güveniyoruz. Sizin göreviniz bu güveni boşa çıkarmamak. Gördüğünüz her yerde Atatürk'ün resmine bir bakın. Göreceksiniz ki o size bakıyor. O sizi izliyor. O bu ülkenin aydınlık yarını için size güveniyor. Biz her birinizin yüzünde aydınlık bir gelecek görüyoruz. Sevgili çocuklar, hepinizi umutla bakan gözlerinizden, sıcacık yüreklerinizden öpüyoruz. Bayramınız kutlu olsun. Evet. Şimdi güzel bir antrenman bizi bekliyor. Tamam mı? 23 Nisan Ulusal ve Egemen Çocuk Bayramı sizin bayramınız çocuklar. Sizin için dünyada bir tek bizim ülke ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde kutlanıyor. Başka yerde kutlanmıyor, düşünün. Böyle bir bayram hiçbir ülkede yok. O yüzden bayramınız kutlu olsun aslanlarım benim. Haydi bakalım. Bunu kenara alalım.